Haydi Fenerbahçe, başarılar Fenerbahçe. Tur için saldır Fenerbahçe diyelim. Sağ kanada pas. Etkili geldi. Shakhtar Donetsk şut. Top yandan dışarı gidiyor. Gladki'ye doğru. Şener'le Gladki. Top Tyson'a geldi. Şevşuk. Yerden gönderdi. Sosa. Müdahale etmeliyiz. Volkan. Teixeira. Diego. Çok kalabalık içerisi. Diego gönderdi. Kafa! Kaleci Bruno Alves. İyi yükseldi Bruno Alves. Tyson. Sırna içeri sert gönderdi. Gladki bir sıfır. Bu bölgelerde iyi pas yapıyorlar. Teixeira Gladki'ye verdi. Gladki Tyson'a. Tyson Sırna'ya. Ve o pas trafiğinde bir kez daha var. Gladki son vuruşta var. Diego Şener'e geçmedi. Diego'da kaldı top. Diego vuracak. Diego vurdu savunma. Pres yaptık. Meireles şut kaleci. Raul Meireles iyi dokurdu ayağını ama Nani topu aldı. Nani Fenerbahçe geliyor. Nani sağ tarafa oynadı. Meireles en sağında Şener içeri gönderdi. Sow Piatov! Musa Sow çok yaklaştık gole. İşte Meireles. İşte Sow. Kaleci Piatov yerde sekti. Bu topu çıkardı. Pereira. Şener. Orta Şener'den çok iyi yere Piatov çıktı. Top boşa kaldı. Fernanda orada. Vuramadık. Olmadı. Tyson uzaklaştırdı. İşte Şener. Piatov çıktı burada. Meireles. Nani. Nani vurdu. Piatov. Yine Piatov. İşte Nani. Sow Piatov. Şans yine ondan ya. Nani. Diego. Nani. Orta en arkaya kafa. Olmadı. Olmadı. Bruno Alves. İşte Nani'nin topu. Bruno Alves. Kea var. Son var. Bakın Bruno Alves böyle çeviriyor. Çok büyük bir heyecan içinde. doksan dakika maçı yaşayan bir teknik adam.
Fred, Vitor Pereira topu onlara vermek istedi. Bir anda bir anda orada tansiyon arttı. Ve Vitor Pereira'yı tribüne gönderiyor Alex Zwayer. İzleyelim. Evet, Vitor Pereira topu aldı. Kaldırıp oyuncuyu topu ona vermek istedi. Ardından Srna orada bir anda gerginlik yarattı ve devamında da iki yedek kulübesi de o noktaya geldi. Gladki, Marlos, Kea, Volkan çıktı. Penaltı. İzliyoruz. Burada Caner'den sıyrılıyor. Kea, Marlos ondan daha hızlı. Volkan çıktı ardından. Penaltı dedi maçın hakemi bu pozisyona. Srna iki sıfır. Fred arasında yaşanan hocanın tribüne yollanması ve devamında penaltı, ardından gol. İşten bile değildi maçın birbirine gelmesi. Diego. Gladki karşılıyor. otuz üç bin futbol sever var tribünde. Tyson'un pası Teixeira'ya. Teixeira karşı karşıya. Teixeira üç sıfır. Ve bu pasın ardından hareketlenen Teixeira. Volkan çıkmadı. Teixeira üç sıfır. Meireles. Fernandao'ya doğru. Fernandao! Caner kaleye gönderdi Pyatov. Şimdi Nani çevirdi içeri. Pyatov. İyi vurdu Caner. Kovalenko. Kea. Sarı kartı var. İkinci sarı kırmızı Simon Kea. Kırmızı.
Maç bitti. Shakhtar Donetsk üç, Fenerbahçe sıfır maç sonucu.